When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that.
Herkese merhabalar, ben Çiğdem. Bugün sizlerle çilekler bitmeden çilek reçeli tarifi paylaşmak istedim.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face.
Eğer siz de reçeli seviyorsanız, çileği seviyorsanız, kahvaltı etmeyi seviyorsanız mutlaka evde bir kere de olsa reçel yapmayı deneyin derim.
You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore.
İsterseniz şimdi malzemelerimize geçelim, sonra yapım aşamasına sonra tekrar görüşelim.
Pineapple doesn't. I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my had to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza.
It's a fruit and you know that pineapple doesn't go.
Tekrar merhabalar, çilek reçelimiz hazır. Ben çilek reçeli yaparken birebir ölçüler kullanıyorum. 1 kilo çilek için 1 kilo şeker kullanıyorum. Bunun dışında çilek reçeli yaparken nelere dikkat ediyorum? Öncelikle çileği ve şekeri karıştırıp bir gece öncesinden hazırlayıp ertesi güne kadar beklemiyorum. Direkt pişirme işlemine geçiyorum. Tüm pişirme süresince kontrollü ve düzenli olarak çilek reçelimi karıştırıyorum. Kaynamaya başladığında küçücük bir tereyağı ekliyorum. Köpüklenmesini azaltmak için. Çünkü üzerindeki köpüğü sürekli temizlememiz gerekiyor. Dördüncüsü ise kullanacağımız limon ya da limon tuzu, hangisini kullanacaksanız kapatmamızdan 2 dakika önce ekleyip 2 dakika daha kaynatıp sonra ocağın altını kapatıyoruz. Ve bu güzel ev yapımı mis kokulu çileklerimizi yapmış oluyoruz. Şimdi ben izninizle deneyeceğim ama öncesinde izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videomu beğendiyseniz ve başka videolar görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi müsaadenizle şöyle ekmeğimin üzerine alacağım. Şöyle alacağım. Çok güzel.
When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the